Saçı döküldü. Uzaydaki yıldızların sırrı çözüldü. Boğaziçi'ne ikinci köprü kuruldu. Taşı çomak yapışı Fenerli oldu. Olmadı olmadı gitti. Şampiyon olmadı gitti. Nasıl esesmiş bu? Dünyamı sikti. Olmadı olmadı gitti. Şampiyon olmadı gitti. Nasıl esesmiş bu? Dünyamı sikti. Kansere vereme çare bulundu. Uzaya çıkıldı, ay keşfoldu. Türkiye'de televizyonlar renklendi. O gün o ibneler şimdi evlendi. Olmadı olmadı gitti. Şampiyon olmadı gitti. Nasıl esesmiş bu? Dünyamı sikti. Olmadı olmadı gitti. Şampiyon olmadı gitti. Nasıl esesmiş bu?
Samet.
Dünyamı sikti.
Var mı acaba?
Abi.
Varsa gol.
Kardeşim bir izleyeyim nasıl olmuş? Ver şarap ver.
Bir şey söyleyeyim.
Ya ne var ya?
Samet Çınar.
Havasından suyundan.
Ömer Köksal.
Ne suyu ne de havası, cenabet bir yer burası.
Ramazan Bey. İlker.
Hayatı Ya kardeşim orospu çocuğu beni de çek.
Barça. Beni de çek. Kıvanç Yılmaz. dokuz saniye kaldı, dur.
Hani bunları bir eses fanlı görmemiz var.